Biz bu topraklarda Cumhuriyeti anlatacağız. Türk'ün bağımsızlığını anlatacağız. Türkiye'nin gelecek nesillere aktarması gereken istikbalini ve istiklalini anlatacağız. Ancak bu topraklarda bunları anlatmanın bir bedeli var. Daha birkaç gün önce avukatlarımız tarafından önüme getirildi. Daha önceki bir konuşmamda o zaman Adalet Bakanı Sayın Bekir Bozdağ'ın görevden alınış süreci ve göreve geri getiriliş süreciyle ilgili bir yorum yapmışım ve birkaç soru sormuşum. Bu konuşmalarımı alıp kamu görevlisine hakaret suçundan bana dava açmışlar. Nedir bu biliyor musunuz arkadaşlar? Sizi siyasi yasaklı haline getiriyorlar. Şimdi bu kardeşinize, genç yaşta yola çıkmış kardeşinize diyorlar ki sen fazla siyaset yaptın, seni siyasetten men edeceğiz. Onlara 50 sene serbest, bize 3 sene yasak. Niye? Biz çünkü doğruyu konuşuyoruz. Ama benim hiç korkum yok. Çünkü ben bu topraklarda ATATÜRK demeye devam edeceğim. BAĞIMSIZLIK demeye devam edeceğim. HÜRRİYET demeye devam edeceğim. Biz bağımsız Türkiye'liler bu vatana hizmet etmeye devam edeceğiz ve onlar ateş olsalar cürmü kadar yer yakarlar. Sanıyorlar ki bu tip ayak oyunlarıyla bizi bastıracaklar. Ya kardeşim, ben hakaret edecek olsam Bekir Bozdağ'a hakaret etmem, merak etme. Ben kamu görevlisine hakaret etmem de edecek olsam hani edeceğiz diyelim, benim muhatabım o değil.